Şems-i Tebrizi ne kadar da güzel söylemiş. Eğer hala kızıyorsan, kendinle olan kavgan bitmemiş demektir. Eğer hala kırılıyorsan, gönül evinin tuğlaları pekişmemiş demektir. Eğer hala kınıyorsan, düşüncelerin yeterince berraklaşmamış demektir. Eğer hala karşılıksız sevmiyor ve sevginde ayrım yapıyorsan, hala akıl ve mantığını kullanıyorsan, içindeki sevginin yoğunlaşmasına engel oluyorsun demektir. Eğer hala ben demekten vazgeçmiyorsan, dizginlerin hala nefsinin elinde ve sen bu esarete boyun eğiyorsun demektir. Eğer hala musibetlere yana yana üzülüyorsan, gerçeği bilmiyorsun demektir. Ve eğer hala şikayet ediyorsan, hakikati göremiyorsun demektir. Hazreti Mevlana der ki, güneş herkesin üzerine eşit doğar ama gül başka, leş başka kokar. Eğer bir insanın aklındakilerini bilmek istiyorsanız söylediklerine bakın. Eğer kalbindekileri bilmek istiyorsanız davranışlarına bakın. Sadi Şirazi der ki, kendi halinde olmak güzeldir. Bu kadar hal bilmezin arasında. Sabret ey can, her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür. Hazreti Mevlana der ki, ey can, üzülme. Kaybettiklerini sandıkların, kazandıklarındır belki de. Her şeyi bu kadar dert etme gönül. Zira ne bu dertler kalıcı, ne de bu ömür. Şems-i Tebrizi der ki, makamımız aşk, usulümüz edeptir bizim. Kapımıza değil, gönlümüze vuran buyursun. Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır ve her şeyin varken sergilediğin tavır.
Neyi arıyorsan sen, osundur der Mevlana. Zulmün peşindeysen zalimsin, aşkı arıyorsan aşık. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Küsmek ve darılmak için bahaneler aramak yerine, sevmek ve sevilmek için çareler arayın.